Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki ara ödemeleri nasıl oluyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte TOKİ'de Ocak ve Temmuz aylarında ara ödeme yapılabilmektedir. Ara ödeme seçeneğine basmanız gerekiyor. Ara ödemeler biliyorsunuz Ocak yani 1. ayda, Temmuz ve 7. ayda yapılmaktadır. Bunu sizlere söyleyelim. Ara ödemelerin aslında ödeme takvim bölümünde yer aldığını sizlere bahsedelim. Ödeme takvim bölümünde ara ödemeleri bulabilirsiniz. Buna göre de ara ödemelerin yapılabileceğini ve ona göre de takvimi takip edebileceğinizi sizlere söyleyelim. Bu videomuzda toki ara ödemeleri nasıl oluyor sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.